Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün metadaki nişancı kahramanlardan bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden şunu hatırlatmak istiyorum. Bir önceki metadaki kahramanlar serilerimde sürekli yorumlarda abi bu metada değil mi, işte bunu nasıl yazmazsın, bu nasıl metada değil gibi yorumlar aldım. O yüzden böyle bir açıklama yapmam gereğinde bulundum. Arkadaşlar şimdi bu videoda da ben metada görmenizin mutlak olduğu, en çok tercih edilen kahramanlardan bahsedeceğim. Ancak çok farklı geri dönüşler alıyorum. Diyorsunuz ki benim karşıma bu çok geliyor, bu çok oynanıyor, bu sürekli banlanıyor vesaire vesaire. Yani sizin görüşünüz de ters düşebilir. Ancak ben metadaki en güçlü kahramanlardan başlayarak, yani öncelikle şu an metanın en güçlü nişancısı şudur diyeceğim ve daha sonrasında daha alt kademelere inerek sizlere bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki farklı görüşleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen videoyu uzatmamak için geçiyorum kahramanlara arkadaşlar. Şuradan nişancıyı seçelim. İlk olarak metanın en güçlü nişancılarından başlıyorum abi. Yani bunu sıralama olarak düşünmeyin. Aa, bunu ilk söyledi, bu en güçlüsü değil. En güçlü nişancıları diyorum fark ediyorsanız. İlk olarak Claude'dan bahsedeyim. Arkadaşlar metanın güçlü nişancılarından bir tanesi ve kesinlikle metada, bunu yorumlarda abi metada değil güçsüzleşti falan, bunu kabul etmiyorum.
Hey, get out. I already gave you your share, little guy.
Çünkü metanın güçlü kahramanlarından bir tanesi. Claude şöyle gösterelim ekipman olarak. Hemen popüler setler ve en iyi oyuncu setlerine baktığınızda arkadaşlar ayakkabı olarak bekleme süresi düşürme ayakkabısının tercih edildiğini görüyorsunuz. Tabii ki farklı tercihleri bulunabilirsiniz ama genel olarak bekleme süresi düşürme ayakkabısını çıkın. İkinci bir önemli nokta, bakın Claude oyuncularının çoğu bunu bilir. Claude bu görmüş olduğunuz canavar avcısı ve altın asa itemlerini aldığında gerçekten çok yüksek bir hasara ulaşıyor. Ve bunlar Claude'un vazgeçilmez iki itemi arkadaşlar. Kesinlikle ikisini birden kullanmanız gerekiyor. Yani bu da ne demek oluyor? Bu iki itemi kesin olarak çıkıyorsunuz. Ayakkabı olarak genellikle bekleme süresi ayakkabısı tercih ediliyor. Ama farklı ayakkabı tercihine de gidebilirsiniz. Ve orman itemini kesinlikle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Claude oyunun erken safhasında ultisi hariç hasarı düşük olan bir kahraman. Buradan saldırı hızına yöneldiğimiz için Geri kalan hasarı buradan karşılıyoruz arkadaşlar. O yüzden Claude'un şu ilk görmüş olduğunuz 4 itemi vazgeçilmez itemi. Aynı zamanda kanatları da birçok oyuncunun tercih ettiğini görüyorsunuz. Kanatları da biraz daha rakiplerin içine girdiğiniz için tanklaşmak adına tercih edebilirsiniz. Ve bir diğer önemli itemi bence Doğa Rüzgarı arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Doğa Rüzgarı pasife sahip bir item ve bunu kullandığınızda düz vuruşlara karşı bir kalkan, yani hasar emilimi elde ediyorsunuz. 2 saniye boyunca hiçbir şekilde hasar almıyorsunuz arkadaşlar. Bu da rakiplerin içine girdiğinizde sizin 2 saniye boyunca fiziksel hasarları almamanızı sağlıyor. O yüzden bunu da tercih edebilirsiniz. Yani ben en çok şu build'i beğendim. Sıralaması değişebilir. Siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir diğer güçlü nişancımıza geçiyoruz. Metada olan güçlü nişancımıza geçiyoruz. Yi Sun Shin. Arkadaşlar Yi Sun Shin şu an metada nişancı olarak oynanıyor. Biliyorsunuz zaten hem nişancı hem savaşçı bir kahraman ama şöyle bir durumu var.
Oceans are my domain.
Artık iyice nişancıya döktüler olayı. Solo top, yani soloda oynanmıyor. Genel olarak nişancı olarak tercih ediliyor ve gelen buff'tan dolayı biliyorsunuz çok güçlü şu an. Sürekli bir kritik vurma gibi bir yeteneği var. Popüler setler ve en iyi oyuncu setlerine baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi genel olarak umutsuzluk kılıcı, can çalma için bitmeyen savaş ve orman iteminin neredeyse herkesin çıktığını görüyorsunuz. Yani sizin 3 ana iteminiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabii ki kendinize kalmış ancak genel olarak bu itemler tercih ediliyor. Ayakkabı olarak da yine bekleme süresi ve saldırı hızı botları arasında gidip gelme durumu var. Ama bence saldırı hızı botlarını almanızı tavsiye ediyorum. Yine item diziminizi bu şekilde buradan yararlanarak yapabilirsiniz. Meta'nın bir diğer güçlü nişancısına geliyorum hemen. Karrie arkadaşlar. Belki eskisi kadar sık görmüyorsunuz ama hala metada ve hala 3 mit yapanlar da var.
Uzun zamandır bekliyordum.
Bakın bunun üstüne basa basa söylüyorum. Belki eskisi kadar sık görmüyorsunuz ama hala 3 mit oynanabilecek güçte. Karrie'de de zaten yine aynı şekilde asa ve canavar avcısını kombinleyebilirsiniz. Ama ekstra olarak artık bu itemlerden bir tık uzaklaşıldı. Daha çok bitmeyen savaş ve orman itemine yöneliliyor. Siz de bu şekilde yönelebilirsiniz. Ve genel olarak kullanılan itemlere baktığınızda zaten şu 3 itemin artık Karrie'nin vazgeçilmezleri olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok köpek sesi geliyor. İnşallah videoya gelmiyordur. Şöyle biraz kapımızı kapatalım.
Evet, Karrie'yi de anlattığımıza göre bir diğer güçlü nişancımıza geçelim. Bir diğer güçlü nişancımız Granger arkadaşlar. Granger metanın zaten uzun zamandır en güçlü nişancılarından bir tanesi.
Sana acı çekme sanatını öğreteceğim.
Metada da görmeniz mümkün. Zaten karakterler genel olarak bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Yani seçim sıklığı bu şekilde. Granger'ın itemlerine baktığınızda zaten Granger bildiğiniz gibi saldırı hızının önemsiz olduğu bir karakter. Genel olarak hasar ağırlıklı oynanıyor ve değişmeyen 4 itemine baktığınızda gördüğünüz gibi orman itemi, yanında bekleme süresini düşürmek için bir ayakkabı. Çünkü birinci skillinizi ne kadar sık kullanırsanız o kadar hasarınız artar. Umutsuzluk ve yanına da bitmeyen savaş konulmuş. Son iki itemi de kendi tercihinize göre ve rakibe göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Meta'nın bir diğer güçlü nişancısı, nişancı olarak oynayabileceğiniz karakteri söylüyorum. Kimi arkadaşlar? Kimi'yi de çok sık görebilirsiniz metada. Artık hybrid bir hero zaten. Yani nişancı olarak seçip hem büyü hem AD kasabilirsiniz. Yani hem hasar hem büyü hasarı kasabilirsiniz. Ama metada mı konusunu tartışabiliriz. Yorumlarda bu konuda tartışılabilir. Size bırakıyorum bunu. Ama bence metadaki güçlü kahramanlardan bir tanesi. Şimdi bir diğer kahramanımız Bruno arkadaşlar. Bruno metada mı? Evet, Bruno metada. Biliyorsunuz çok güçlü. Hem hasarı yüksek hem ultisiyle birden fazla rakibe hasar verebiliyor. Hem de biliyorsunuz kaçış yönünden de artısı olan bir kahraman. O yüzden Bruno da metada. Bruno'da da genel olarak orman iteminin, saldırı hızı botlarının ve Vahşi Savaşçının öfkesinin tercih edildiğini ve yanına bunun bitmeyen savaşı da koyabilirsiniz. Bu dört itemin sürekli olarak tercih edildiğini ve aynı zamanda umutsuzluk, fantom gibi itemlere yönelildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine kendi tercihinize göre bunun ayarlamasını yapabilirsiniz. Aslında şöyle diyeyim özet olarak metadaki kahramanlar arkadaşlar, şöyle bir genelleme yaparak konuşuyorum. Mia'yı çıkartıyorum. Clint'i çıkartıyorum. Hanabi'yi çıkartıyorum. Layla'yı çıkartıyorum arkadaşlar bu metadaki kahramanlar arasından ve bir nevi Moskov'u da çıkarabilirim. Moskov çok güçlü, güçsüz demiyorum ama metada çok fazla yeri yok çünkü çok içe girmeniz gerekiyor ve buna Clint'i de ekleyebilirim. Onun dışındaki tüm kahramanları metadaki nişancılar olarak düşünebilirsiniz. Bir nevi Irithel'i de saymıyorum. Yani Irithel de meta dışında da kalabilir, meta içine de girebilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi Mia'yı geçtik. Bruno'yu anlattım. Clint'i geçiyorum. Meta'da değil. Layla zaten meta'ya giremedi uzun süredir.
Yi Sun-shin'i anlattık. Moskov metada olmadığını söylediğim hero'lardan. Karrie'yi de anlattık sanırım. Karrie'yi es geçmedim diye düşünüyorum. Evet, Karrie'yi de anlattım. Irithel'e gelelim, ortada kalmasın. Şöyle Irithel'den de ufak ufak bahsedelim. Bakın genel olarak gördüğünüz gibi saldırı hızı botları, Phantom ve kritik ağırlıklı itemlerin tercih edildiğini görüyorsunuz.
Let's go.
Çünkü Irithel ultisini kullandığında biliyorsunuz çok güzel bir hasar arttırımına ulaşıyor ve bunun yanında kritikle birlikte alan hasarından dolayı da yüksek hasarlara ulaşıyor. Hareket hızının düşüklüğü, karakterin hareket hızının düşüklüğü çok tercih edilmemesine veya oyunların artık erken safhada bitmesinden dolayı Irithel'in de bir tık daha geç kasıldığını düşünürsek metada yerinin tartışıldığını söylüyorum arkadaşlar. O yüzden seçim tamamen size kalmış. Lesley de metanın güçlü kahramanlarından birisi. Bunun nedeni de mobilitesinin yüksek olması ve oyunun erken safhalarında da hasarının kritikle birleştiğinde can yakması arkadaşlar.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
İtem benim en çok kullandığım kahramanlardan bir tanesi. Ben item olarak uzun süredir item dizilimi hiç değiştirmeden bu şekilde bir item dizilimi kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Ekstra olarak Lesley'de kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar para rününü, suikastçı amblemindeki para rününü seçin ve o şekilde oyuna girin. Erken safhalarda aldığınız killlerle çok çabuk güçlenebiliyorsunuz. Evet, Lesley'i de geçtik. Hanabi. Hanabi'nin ne yazık ki metada yeri yok arkadaşlar. Benim çok sevdiğim nişancılardan biri olmasına rağmen Hanabi'nin şu an oyunun yüksek seviyelerinde çok tercih edilmediğini söyleyebilirim. Claude'u geçtim. Kimi'yi geçtim. Bunlar zaten metada demiştim. Granger'ı geçtim. Van Van. Van Van'ı da metadaki nişancılardan sayabiliriz. Çünkü şöyle meta tank metası arkadaşlar. Tankların çok sık tercih edildiği bir meta. Van Van'da sürekli hem kaçıp hem hasar verebildiği için aynı zamanda itemleri zırhları kolayca delebileceği tarzda. Yani saldırı hızını arttırdığında o açtığı ultiyle çok ağır bir tankı bile çok kolay bir şekilde eritebiliyor arkadaşlar. O yüzden Van Van'da tercih edilebilen kahramanlardan bir tanesi. İtemlerine baktığınızda da bozulma tırpanını, canavar avcısı kılıcını ve genel olarak fırtınanın tercih edildiğini görüyorsunuz. Siz de bu şekilde kendinize göre kombinleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Van Van'dan çıktık. Popol'e geldik. Arkadaşlar, Popol metada mı? Evet, Popol metada arkadaşlar. Yüksek seviyelerde Popol'ü çok farklı şekilde de görebiliyorsunuz. Tank olarak görebiliyorsunuz. Sport olarak görebiliyorsunuz. Nişancı olarak daha az olmasına rağmen görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok fazla stun'ı var. Çok fazla alan kontrolü var Popol'ün. O yüzden üst seviyelerde tercih ediliyor. Ekipmanları da şöyle göstereyim. Benim saldırı ekipmanım bu şekilde ama bakın genel olarak en iyi oyuncular oyunun ilerleyen seviyelerinde Popol'ü sport ve tank olarak tercih ettikleri için item dizilimleri bu şekilde arkadaşlar. Yani Popol artık çok sık rastlanıyor. Sport olarak, tank olarak görebiliyorsunuz. O yüzden tamamen nişancı oynayacaksanız tercih size kalmış. Tank tarzı, sport tarzı destek amaçlı oynayacaksanız da yine buradan bakıp kendinize göre bir ekipman şeması oluşturabilirsiniz. Roger'ı geçiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Roger savaşçı bir kahraman. Her ne kadar nişancı kategorisinde gösterilse de Roger metadaki kahramanlardan bir tanesi. Ancak metadaki nişancı kahramanlardan değil arkadaşlar.
Bir sürü av görüyor.
O yüzden onu geçiyorum. Evet, elimden geldiğince metadaki nişancı kahramanları sizler için anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen videolara like atın, yorum atın ve eğer ki çevrenizdekilerle paylaşabiliyorsanız lütfen paylaşın arkadaşlar. Çünkü etkileşim almamız bizim için çok önemli. Bir kitle oluşturmaya çalışıyorum. Sayımız ne kadar artarsa içeriklerimiz o kadar güzelleşir. Çekilişlerimiz başlayacak. Çekilişlerimiz o kadar artar ve sizlerle daha güzel etkileşim kurabilirim arkadaşlar. Sayımız arttıkça sizlerde de videolar gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.